Çekişmeli gidiyor. Son maç.
Bekle bana sen yapsana.
Lan atıyor ya.
Ne yaptın oğlum?
6.
Ya oğlum sen niye mallık yapıyorsun hep ya? En son senin kafana sıkayım ya.
Kaç açtı? 10, 21, 33. Abi ne oğlum? <laughs> 18 çıktı, biliyorum artık onu.
Tamam kanka, ben senin hatırın için şunu yaparım.
Hayır hayır, tamam öyle olsun. Oyunun kurallarına haksızlık etmeyelim.
<laughs> Hepsi alma geçtik ya. Sen niye taş çalmıyorsun sen? Yerine koyalım işte.
Ya yardımcı olmasan oğlum, senin de kucağım şimdi deliğin ha. Adama yardımcı olmuyor.
25, 28, 29, 35, 44, 46.
<laughs> Helal lan. Yok mu?
Yok kanka.
Ya deme daha.
Sen bir...
Yok lan mı? Evet.
<laughs> Korktum. Ananı satayım, keşke o taş bana gelseydi ya.
Bitirdin en son.
Bitirdin mi?
Bitir.
Kırmızı 4 mü?
Evet.
Kırmızı 4 ise bitti, okey vururum.
Kanka aç bir şey yap be. Okey mi var elinde senin?
Yok.
Şimdi bak. Bende 20-30 var, tamam mı? 1751'iz. 1754'sünüz.
Ama size yazılmadı mı bir şey?
Yazdık hepsini.
Şimdi barfix yarışması yapacağız. <laughs>
Karşısında Türkiye Barfix şampiyonu var. <laughs> Bakalım.
Evet arkadaşlar, barfix çekemedik. Şimdi sosyal tesislere giriyoruz. Hüseyin sadece buraya tuvalete girmek için kullanacakmış.
Ne oldu yani, kakalım mı?
Bakalım.
Geçen ışıklara bir konmuşum onu var ya.
Ya koysana.
Onu geçen gün gördük de her kimseye yavaşladım, ne taktım onu size. Kenar.
Biz kötüyüz aynen.
Emanetle dolanıyor inan hala memlekette. Gördüm.
Etli yemek etsek yemiyorlar. Tavuklu yemek etsek yemiyorlar. Kendileri oradan helal kesim sucuk getiriyor. Üstünde şey diyor halal. Video çekiyor şey. Geçen babaannem getirdi acile. Aa bak video çekiyor.
<laughs>
Onun sesini kapatacak bir tane. Hayır oğlum ben tutuşundan anladım.
Hata etti.
Acile de kapatayım. Gülde yarram. <laughs> Şimdi şey diyor. Bak bana niye hiç vurmuyor, küfretmiyor biliyor musun? Şimdi vuracağım arabayı almazsa nasıl ineceğim amına koyayım. Ta kalenin tepesine.
Yo ben vururum. Bunu görmek istiyorsanız 100.000 beğeni.
Evin ağrıyor da göt.
200.000 beğeni de kafasını
Oğlum bu yarram atıyor şeye.
ne atıyor?
YouTube'a.
Öyle bir şey yapma.
Kaçmasa vuracak ha.
Hey gidi lan. O zamanlar kaça gidiyorum? Böyle zıplayarak. Çok
Öğreneceksin de kardeşim.
yavaş yavaş oğlum.
Burak bir anda bot gibi kurt oldu.
Oğlum.
Şimdi.
Allah oraya bir yapın da.
Hayır. Tam şöyleydi kolum. Ama daha ki şöyle yaptı bana. Böyle, oh! Bak tam böyle kolumun hizası bak bak bak.
Çok eğleniyorum. Oğlum korku filmi gibi şuraya bak lan, okula bak. 10 saat okulda bekledim ve sınava girdim. Bakın 10 saat. Hem içeri girdim, hoca diyor bana finale daha iyi çalış. Ha, dersten kalma riskim de var. Kimse de yok, tamamen karanlık. Ha, buraya feneri açacağım yoksa inemem. Ders çalışmaya geldik. <laughs> Ve internete bağlanmaya çalışıyor. 2 gün sonra tarih geçecek.
Kardeşim TR ürünü. Bir tek bu işaret yok.
<laughs> Ha, girmeyeyim Mete.
Ağrılarını dindirmek, işte ölüm sürecinde ona iyi bir yaşam süresi sunmak gibi bir şey palyatif bakım.
Dur ne değil?
Şimdi palyatifin amacı hastalığın süresini uzatmak değil, yani küratif olmayan anlamına geliyor ve hastalığı sadece ağrılarını dindirmek, işte ölüm sürecinde ona iyi bir yaşam süresi sunmak gibi bir şey palyatif bakım.
Oğlum hastalığın.
Sadece ağrılarını dindirmek, işte ölüm sürecinde ona iyi bir yaşam süresi sunmak gibi bir şey palyatif bakım.
Arkadaşlar vize haftası vlogumuz başlıyor.
Araba bile gitmek istemiyor.
<laughs> Araba bile okula gitmek istemiyor.
Bak gaza basıyor. Ben böyle oluyor. Araba gidiyor.
<laughs> Oğlum sanki köy yoluna geldik lan.
Bak arkada büyük Ford Transit bile neredeyse sollayacak bizi.
<laughs> Hakikaten.
Neyse gaga anatomi dediler. Öndeki araç takip et kardeşim.
Osman'a buradan selamlar.
Aleykümselam kardeşim, eyvallah.
Büyük ihtimalle ikisinden kalacağız, elektroterapi ile anatomide ama.
Büyük ihtimalle üçünden kalacağız. Palyatif bakımdan sınırlı kalacağız.
Ya bu yol güzelmiş lan.
Kanka sakin yolda.
Anatomi öncesi son vlogumuz. Ya şu an çok merak ediyorum. Bundan sonraki sahne gülüyor muyuz, ağlıyor muyuz?
Çekiyorum. Es-salatu vesselam. Akif öyle dedi.
Bir de kalkaydı sıranın üstüne ciddi ciddi sela okumaya başlıyordu da.
3 tane sınav var. Anatomi, palyatif bakım ve elektroterapi diye 3 tane sınavımız var. Anatomi geçen sene kaldığımız bir ders. Bu şerefsize dedim ki <laughs> gel palyatif bakımla elektroterapi ezberleyelim. Anatomiye seneye gireriz. Zaten kalmışız. Ha, yok oğlum onun kredisi çok, ben o kadar para veremem. Amına koyayım cimri. Eğer şimdi bugün bu anatomiden geçip de elektroterapiden de geçerse, palyatiften de kalırsa bunun amına koyacağım.
<laughs>
Alternatif akım modülasyonunda ise süreyle süre modülasyonunda patlayıcı yani burst
Burs ne demek lan?
patlayıcı, burst patlayıcı.
Alternatif sürekli mi demek?
Bilmiyorum.
En son sen şeyi anlatmıyor muydun? Galvanik akım modifiye şekilleri.
Burst.
Girdin.
Yani yanlış anlatmışım çünkü.
Oğlum siz kimse
Sen şu an şeyi anlatman lazım. Kesikli düz.
Bu kadar detay sormayacağım.
Tamam o zaman.
biliyorum da
Kesikli galvanik akımda ama ben de şunu karıştırdım.
ya bilmediği yere sormayacak diyor, bildiği yerle bu çok oluyor.
Nereden geldim? Asansör beni yıktı.
Aç.
Yok yok oğlum koşacaksın tavandan yukarı amına koyayım neden? Baş parmak da olmuyor, orta parmak şu. Şöyle. Bas daha hızlı gelsin.
Hava telefonu işareti.
Ya kapat. Bağlanacak sisteme.
Oğlum bu ne lan, göt kadar asansör.
Oğlum göt kadar bile değil, benimki anca sığıyor.
Kaça basek?
5. Dur bir dur, kapı bir kapansın ama.
Ha buraya baksana arka.
Oğlum bu ne? Şu an öyle gösterince var ya, aynadan ben şey o kadar belli oluyor ki. Götüm tuğlaya ne kadar.
Demek Mete Yens'in selfie attı. <laughs> Asansör bu sağlasın.
Tuğlalı asansör bu. <laughs>
Abi camı biz kırdık ha Hüseyin, arkandaki camı.
Oo.
Benim terliğimi vereyim bu. Anatomiden, palyatif bakımdan ve elektroterapiden çıktık. Anatomiden Mete geçti. Ben
Yok geçti, nereye geçti ama?
Ben sana diyorum ki ben kendi kağıdıma Ensar'ın ismini yazıyorum. Bunun yerine sınava giriyorum.
Tamam.
Bu da kendi kağıdına benim adım numaramı yazıyor. Benim yerime sınava giriyor.
Tamam öyle mi? Öğrenci numaranı ezbere mi biliyor yani?
Ezberleyemez bu 9 tane amına koyayım.
Bilmiyorum yani. Öyle bence.
Bir de 509 059 yani ezberlenmeyecek hiçbir şey yok.
Beyler bizi sınavda şikayet ettiler.
Ama yapmadık öyle bir şey yani. Neden yapalım ki?
<laughs> Hüseyin bile şüphelendi.
Bu adam
Şikayet eden kişi demiş ki Ensar Mete'nin yerine sınava girdi.
tamam o benim yerime girdiği için ben de onun yerine girmiş oluyorum.
Ama belki de seni görmedi, sadece dedi ki Ensar Mete'nin yerine girdi.
O zaman iki kağıt var zaten, o belli olur. Ama giren bunu şikayet eden hayvan ikimizi şikayet ediyor. Hatta hoca da bunu çağırdığında dedi, ilk bana şey dedi. Ahmet aslında seninle alakalı, sonra ya daha doğrusu Ensar'la alakalı dedi. Çünkü şikayet eden direkt Ensar'a şikayet etmiş.
Bizi şikayet ettiler Mete ile bizi.
Bulacağım, amına koyacağım onu.
Olay uzasın diye elimizden gelen her şeyi yapacağız. Burada
Bu şerefsiz de buraya yemek yiyor.
destek personeli Hüseyin'i görüyorsunuz.
Ya şu an gruba şey yazabilirim. Hangi amına koyduğum beni şikayet et. <laughs>
Bence ya. Evet arkadaşlar, kısa bir Andon vlogu. <laughs> Mete beni Andon'a götürdü. Etraf böyle. Tıpı tıpı tı, Andon'a da hiç çıkmadım, bir Rizeli olarak utanç kaynağı. Şimdi Mete'yi arıyorum. Arabayı nereye park etti şarpsız. Ay anam anam, ulan havada soğuk. Aha bizim Mete arabaya bekliyor beni. Andon vlogu beyler. Dünyanın en gizli ve şifalı suyuna gidiyor.
Düşünsene su ücretli olmuş. Ensar.
Oo.
Burası senin şerefine yapıldı.
Oğlum ne kadar garip lan, ha böyle garip bir alandan geçiyorsun böyle bir yer anasını.
Kanka buraya yeni yaptılar ha.
Hakikaten mi?
Valla. Suya boru da bağlamışlar. Su kayadan iniyordu.
Aha o su bu su mu?
O su bu su.
Andon suyu. Oğlum bizim maden suyu.
Paslı da kanka. Demir eksikliğine birebir.
Demir tadı alayım zaten.
Demir eksikliği içinde bu. Beğenmedin mi?
Ya içmem ama şifasa içerim tabii, ne olacak? <laughs> Şelale. <laughs> Ha buraya adım bastığım anda düştüm ama buradan yuvarlanırım. <laughs> Lan taş kağıt makası da kaybettik. Gittim ben alıyorum bardakları. Sokayım böyle işe ya. Şerefsizler ilk başta taş yaptığımı biliyorlarmış. Ben bilmiyorlar sandım. İkisi de bir anda kağıt yapınca Feleği gördüm. Arkadaşlar ehliyet vlogu. Sınıfımızı size göstereceğim. Sınıfımız çok heyecanlıyız Osman'la beraber.
Bizim arabada sıfır konfor.
Ensar kaynalı ya bırakın yarrayı.
Abi yarrağım be.
Kendisi dediğim.
Oyunda 5 kere hile yapmış olsam misal. Diyelim 5 kere taş çal. Hayır vallahi çalmadım.
Varsayalım ki.
Yok. Yemin ederim yok. Bunlar gelip de bana dese ki her hilenden 202 gitti abi. Gene yenemiyorlar ha.
Ben Yens Carlo, bu da Akif Carlo. Bak, bakın bak. Bir dakika olsun başlayalım.
Oldu zaten de tamam olsun.
Носил с собою ствол, носил патрон в стволе. Через окно ОМОН, вещдоки на столе. Был суд, был приговор, были сплетни на селе. 7 дней в неделю холода.
Öyleyse bu parayı Darülmesai'ye bağışlayın.